Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben paramedik eğitmen Harun Özkan. Bu videoda pratik E K G serisinden akut miyokart infarktüsleri sizlerle konuşacağım. Akut miyokart infarktüsler tabii ki de hastane öncesinde bizim için en önemli, en kıymetli vakaların başında gelmektedir. Çünkü erişkinlerde ani kollapsların önemli bir nedenini akut koroner sendromlar oluşturmaktadır. Bu videoda akut koroner sendrom nedir? Akut koroner sendromu nasıl tanırız? Klinik durumu nasıldır? Risk faktörü nasıldır gibi akut koroner sendromla ilgili genel başlıklardan bahsedeceğiz ve, ve sonraki videolarda ise akut koroner sendrom E K G örnekleri ve tedavisini konuşacağız. Akut koroner sendromlar nedir? Nasıl tanırız? Bunu beraber konuşalım. Akut koroner sendrom dediğimizde aklımıza öncelikle miyokard infarktüsleri gelmektedir. Ancak akut koroner sendromlar sadece akut miyokard infarktüsü değildir arkadaşlar. Akut koroner sendromları biz aslında stemi, non-stemi ve unstabil angina pectoris olarak ayırt etmekteyiz. Peki akut koroner sendrom nedir temelde? Bunu ifade edelim. Akut koroner sendromu çok basit bir ifadeyle koroner arterlerin, yani kalbi besleyen damarların tıkanması, yani bir trombüs, emboli sonucu ya da daralması sonucunda kalbin iskemisinin bozulmasıdır. Yani kalbin yeterince beslenememesidir. Özellikle ventriküler bölge dediğimiz kalbin kasılma gücünü ifade eden bölgenin yeterince beslenememesi tabii ki de ani kollapslara, yani arrest ritimlere neden olabilmektedir. O yüzden de akut koroner sendromlar bizim için tabii ki de kıymetli acil olgulardan bir tanesidir. O zaman akut koroner sendromla ilgili bilmem gereken ilk şey nedir? Akut koroner sendrom kalbi besleyen damarların tıkanması ya da daralması sonucunda kalbin yeterince beslenememesidir. Peki neden tıkanır? Neden daralır? Arkadaşlar birçok risk faktörü vardır öncelikle. Bu risk faktörlerinden bahsedelim. Hipertansiyon, sigara kullanımı, yüksek kolesterol seviyesi, diyabet, ailede kalp hastalıklarının olması, stres, sigara, alkol gibi ek faktörlerin olması tabii ki de risk faktörleridir diyebiliriz. Yaş olarak ifade edildiğinde erkeklerde kırk beş yaş üstü, kadınlarda elli beş yaş ve üstü risk faktörü olaraktan biraz daha riskli gruptur. Akut koroner sendromları klinik başlık altında stemi, non-stemi ve stabil olmayan, yani unstabil angina pectoris olarak ayırdık. Peki nedir bunlar? E K G değişikliğinin olduğu durumları biz arkadaşlar stemi olarak ifade ediyoruz. E K G değişikliğinin olmadığını non-stemi, kalbin daralması sonucunda yeterli perfüzyonun sağlanamadığı durumlara ise unstabil angina pectoris demekteyiz. Akut miyokard infarktüsünün belirtileri nedir dersek arkadaşlar birçok belirtisi vardır. Genel belirtilerden bahsetmek gerekirse göğüs ağrısı, nefes darlığı, terleme, bulantı, halsizlik, bayılma gibi şikayetleri ifade edebiliriz. Ancak lütfen şunu unutmayın arkadaşlar, hastalık yoktur, hasta vardır. Atipik vakaların olabileceğini unutmamak lazım. Biz şimdi üç başlık altında akut miyokard infarktüslerinin ya da akut koroner sendromların belirtilerini ifade edeceğiz. Bunlardan bir tanesi göğüs ağrısı, bir tanesi E K G değişikliği, bir tanesi de kardiyak markerlar, yani laboratuvar tetkikleri.
Hastane öncesinde çalışıyorsak laboratuvar tetkiklerini tabii ki de bakamıyoruz. Elimize ne kalıyor? İki tane temel kriter. Bunlardan bir tanesi göğüs ağrısı, bir diğeri de E K G değişikliği. Şimdi bunları tek tek değerlendireceğiz. Göğüs ağrısı. Spesifik bir M I göğüs ağrısı vardır değil mi arkadaşlar? Biz bu ağrının kalitesini ve niteliğini mutlaka değerlendirmemiz gerekiyor. Eğer ki hastanın bir göğüs ağrısı varsa O, P, Q, R, S, T skalasıyla ağrıyı değerlendirmemiz gerekiyor. Nasıl değerlendireceğiz? Ağrının başlangıç zamanı ne zaman? Ağrının kalitesi nasıl? Şiddeti nasıl? Bölgesi nasıl? Ve zamanla ilişkisi nasıl? Ve provoke eden bir neden var mı bu ağrıyı tetikleyen? Örneğin nasıl bir M I ağrısı beklerim arkadaşlar? Ağrı bazen iki üç gün içinde hafiften başlayabilir ve aniden artar. Bazen de direkt ani akut olaraktan girer. Ağrı genellikle göğsün orta noktasındadır. Hasta tam olarak bölgeyi ifade edemez. Göğsümün ortası ağrıyor gibi ifade eder. Nitelik olaraktan baskılayıcı, göğsüme öküz oturdu ya da kalbimi mengeleyle sıkıştırıyorlarmış gibi hissediyorum tarzında tarifleyebilir. Bunun yanı sıra arkadaşlar bölge olaraktan yine ağrı sol elin bir, iki, üçüncü parmağına, çeneye, sırta, kola, omza vurabilir. Kişinin hayatında gördüğü en şiddetli ağrıdır. Birden ona kadar puanla dediğinizde dokuz ya da on puan verebilir. Zamanla ilişkili olarak da arkadaşlar ilaç aldığında ağrı geçmez, ağrı devam eder. İşte biz bu ağrıyı arkadaşlar tipik akut miyokard infarktüsü ağrısı diyoruz arkadaşlar. Ancak her zaman bu ağrı olmaz arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edin. Bazen sadece gastrointestinal sistem bulgularıyla da karşınıza çıkabilir. Yani hasta karnım ağrıyor, midem ağrıyor diyebilir ya da sırtım ağrıyor diyebilir arkadaşlar. Omuzlarım ağrıyor diyebilir. Kürek kemiklerim ağrıyor diyebilir. Ya da sadece bazen hasta bulantı, kusma gibi şikayetlerle de karşımıza çıkabilir. Özellikle inferior M I'larda bu durum olabilmektedir. Lütfen burada şunu unutmayalım arkadaşlar. Her göğüs ağrısı M I değildir. Aynı zamanda göğüs ağrısı olmadan da M I'ler olabilir. O yüzden klinik değerlendirme burada bizim için kıymetlidir. Yani bir hastanın arkadaşlar E K G değişikliği yok diye biz bu hastaya M I değil diyemeyiz arkadaşlar. Hastanın kliniği çok kıymetlidir. Aynı zamanda hastane öncesinde arkadaşlar bir hastanın göğüs ağrısı varsa bu hastanın mutlaka hastaneye nakli gerekmektedir. Diğer kriter nedir? E K G değişikliği. E K G değişikliği olaraktan arkadaşlar ilk baktığımız şey nedir? M I için tabii ki de S T değişiklikleri. S T elevasyonu bizim için kıymetli bir bulgudur. Bunun yanı sıra yine S T depresyonlarını da değerlendirmekteyiz. Bunun anlamlı olabilmesi için arkadaşlar en az iki komşu derivasyonda milimetre ve üzerinde bir yükselme varsa o zaman ben S T değişikliği var diyebiliyorum. Her S T elevasyonu M I mıdır? Hayır, değildir. Ancak arkadaşlar tabii ki de bizim bunu değerlendirmemiz gerekmektedir. Bizim burada dikkat etmemiz gereken önemli hususlardan bir tanesi de hiperakut dönemde S T değişikliği olmadan T yükselmesi, T sivriliği de karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Peki hocam illa bir akut miyokard infarktüsünde S T değişikliği ya da göğüs ağrısı olmalı mı dersiniz? Hayır arkadaşlar, illa olmak zorunda değildir. Non-stemi dediğimiz durumlarda vardır. Yani hastanın daha E K G değişikliği başlamamıştır. E K G değişikliği yoktur ama bu vakalarda M I çıkabilir. M I biraz arkadaşlar sinsi bir vakadır. O yüzden de hastanın klinik değerlendirmesini iyi yapmamız gerekmektedir. Örnek E K G'lerde S T elevasyonu, depresyonlarını arkadaşlar gözlemlemeye çalışalım. Şimdi burada arkadaşlar zaten S T elevasyonu, depresyonu ile ilgili E K G ritim analizinde detaylıca bahsetmiştik. Ne diyorduk arkadaşlar? İzoelektrik hattın üzerinde ya da altında olması durumunu ifade etmekteyiz. Örnek E K G'lere baktığımızda S T elevasyonunu, depresyonunu görmekteyiz. Burada arkadaşlar yine dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi şudur. Özellikle diyabeti olan hastalarda nöropatiden dolayı ağrı olmayabilir. Inferior M I'larda belirtiler gastrointestinal sistem bulguları gibi olabilir. Yine yaşlılarda ağrı tam olarak ifade edilmeyebilir. Hastada ani bilinç değişikliği varsa, senkop varsa, bulantı kusma varsa M I çıkabileceğini unutmamak lazım. Yine çok önemli bir husus arkadaşlar, akut miyokard infarktüslerinde ya da daha doğrusu göğüs ağrılarında ya da A K S düşündüğümüz bir olguda mutlaka on iki kanal E K G çekmemiz lazım. Çünkü dört elektrotla çektiğimiz altı kanal E K G kalbin ön yüzünü gösterir. Yani ben burada bir laterali göremem ya da bir septali göremem. O yüzden arkadaşlar mutlaka on iki kanal E K G önemlidir. Yine önemli hususlardan bir tanesi hastaya çift damar yolu açmak. on sekiz numara mümkünse, zaten tedavi kısmında bunları detaylandıracağım ama burada hemen üstünden geçmek istiyorum ve hastaya gereksiz sıvı replasmanı yapmamak lazım. Kalbin ön yükünü arttırmamak amacıyla. Yine arkadaşlar burada çift tansiyon ve çift nabız önemli. Hastanın göğüs ağrısı var. Evet, ama aynı zamanda anevrizma ya da diseksiyon da olabilir. O yüzden bunlar önemli. Hastaneye naklederken arkadaşlar mutlaka monitör takibiyle ve monitörle hastaneye nakledilmesi gerekmektedir. Zaten tedavi kısmını ayrıca konuşacağız. Son olarak akut miyokard infarktüsünde bölgeleri konuşalım. Bildiğiniz gibi kalpte etkilenen bölgeye göre akut miyokard infarktüslerini isimlendirmekteyiz. Inferior M I, septal M I, lateral M I gibi. Peki hocam bunları illa bilmemiz gerekiyor mu? Burada arkadaşlar özellikle inferior M I'yi bilmemiz gerekir. Çünkü inferior M I'lerde arkadaşlar nitrat verilmez bildiğiniz gibi. Inferior M I'lerin bir kısmı aynı zamanda sağ ventrikül M I olduğu için bu durumlarda nitrat verilmesi hastanın kliniğini kötü etkiler. O yüzden arkadaşlar eğer ki bir inferior M I varsa, yani iki üç A V F'de E K G değişikliği varsa o zaman bir sağ E K G çekilmesi de faydalı olacaktır. M I'da bölgeleri beraber konuşalım. Bunların sırası arkadaşlar önemli değildir. Bilmeniz faydalı olacaktır. bir. Anterior. Sol ventrikülün ön duvarı ve septumun büyük bir kısmı etkilenir. E K G değişikliği olarak da karşımıza V bir, V iki, V üç ve V dörtte S T değişikliği olarak çıkmaktadır. Inferior M I arkadaşlar sıklıkla karşımıza çıkan M I türüdür. Kalbin alt yüzü etkilenmiştir. iki, üç ve A V F'de E K G değişikliği mevcuttur. Lateral yani yan arkadaşlar sol ventrikülün lateral duvarı etkilenmiştir. E K G değişikliği olaraktan da bir, A V L, V beş ve V altıda karşımıza çıkar. Septal arkadaşlar V bir, V ikidir. Anterior'da arkadaşlar V bir, V dört, bazı kaynaklar V üç, V dört der. O zaman anterior septal dediğimiz V bir, V iki, V üç, V dört olaraktan da ifade edebiliriz aslında. Posterior arkadaşlar V yedi, V sekiz, V dokuz olarak ifade edebiliriz. Ama E K G'de rutinde bu derivasyonlar gözlenmemekte. Bunu nasıl anlayacağız? Eğer ki arkadaşlar ayna görüntüsü olarak düşündüğümüzde V bir, V iki, V üçte depresyon varsa o zaman arkadaşlar posterior E K G çekmemiz faydalı olacaktır. Akut miyokard infarktüsleri ile ilgili arkadaşlar pratik E K G anlamında bunları bilmeniz yeterli olacaktır. Detaylı bilgileri zaten Uzun eğitimlerde bahsetmekteyiz. bir saatlik, bir buçuk saatlik eğitimlerimizde pratik E K G serisinde ise olabildiğince işinize yarayacak kadar genel hatları anlatıyoruz. Sonraki videolarda akut koroner sendromla ilgili E K G örneklerinden ve tedavisinden bahsedeceğiz. Sorularınız varsa yorum olarak atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, başarılar dilerim.